Ben sizden haber bekliyorum.
Efendim yani bir de yani
Bana şu an dönmüyor ise efendim, ben görüştüm, döneceğini söyledi.
biz valinin beklemeyeceğiz efendim. Ben sizden haber bekleyeceğim bu saate kadar biz haber bekliyoruz.
Tamam, dönerse hemen size haber vereceğim zaten.
Ama kaça kadar bekleyeceğiz efendim? Olmaz ki.
Sabaha kadar bekliyoruz koskocaman vali. Yani vali döneceğim diyor ise, kararımı gözden geçireceğim diyor ise saygı duymak gerek.
Olmaz efendim.
Yani yarın Sayın Vali şunu söyleyebilir, ben size burada söyleyeyim. Ya beni beklemeden yapmışlar derlerse bunu bir bahane olarak kabul etmeyiz yani.
Yok. Onun yani şimdi vali derken şimdi şu var bakın. Netice itibariyle bakın Sayın Vekilim ben şunu söyleyeyim.
Siz söylemeden doğru.
Burada asıl sorumluluk Kaymakam Bey'dedir. Biz Kaymakam Bey'den de zaten şeyimizi aldık. Bunu tebliğ edecek arkadaş kim vardı Bayram?
Tebliğ yok buradan.
Oku.
Bu saatte tebliğ edilemez.
Tamam, sen bir oku.
Evet.
Okursun sen o zaman kararı.
Oku Bayram. Eder etmez.
Yok burada.
Yok, kime okuyacaksınız? Sorumlu yok ki. Kime okuyacaksınız? Yani nedir kime okuyacaksınız?
Sorun yok ya bu şeyi kim kurdu bunu yani? Sahibi yok mu bunların?
Yok, yani şu an ben varım burada. Bir milletvekili olarak ben varım burada. Yani siz eğer milletvekilini ezip geçmek istiyor iseniz halkı ezip geçeceksiniz demektir.
Yok estağfurullah efendim bakın bakın. Sayın Vekilim bakın.
Şimdi burada parlamentonun bir üyesi olacak. Çadır diye bütün ülkeye yutturacaksınız bunları. Şu gölgelikten devlet bu gölgelikle kavga edecek. Yani siz şiddeti mi beslemeye çalışıyorsunuz? 15 kişi var şurada, 10 kişi var. Neyinden korkuyorsunuz? Nedir bu karar? Bunu anlamak mümkün müdür?
Sayın Vekilim bunun korkuyla şundan bununla ilgisi yok. Yani netice itibariyle mülki idare bir karar vermiştir.
Olmaz böyle bir şey ama. Yapmayın. Mülki idarenin kararını tekrar gözden geçirin.
Bu karar
Valiyle görüşmemde, bakın valiyle 10 dakika evvel, yarım saat evvelki görüşmemde valinin söylediği tekrar gözden geçireceğim kararımı dedi.
yazılı emri var. Bilemiyorum ben şimdi.
Siz de vali beye telefon açın.
Bu kararı veren ama vali bey değil.
Bu
Karar veren Akhisar Kaymakamı.
ben söylüyorum, ben Akhisar
Bizim resmi yazımız da zaten burada.
Kaymakamı'nın verdiği karar da var burada. Bunların kurulmasıyla ilgili. Siz emniyet mensupları, müsaade et, bana müsaade et.
Ama sonradan bir efendim bakın sonradan gelişen olaylarla ilgili olarak da şey yapılabilir.
Lütfen bana müsaade eder misiniz? Bir şey söyleyeyim. Akhisar Kaymakamı'nın verdiği izinle siz geldiniz, arkadaşlara bu yerin tespitini siz yaptınız. Dediniz ki buraya bunları koyar iseniz doğru yerdir. Sizin tespit ettiğiniz yere gölgelik kurulmuş, şimdi ülkeye diyorsunuz ki çadır var diyorsunuz.
Buranın tespitini biz yapmadık.
Düzeltme yapalım. Tespit ettiğimiz ve göstermişliğimiz yok.
Tespiti biz yapmadık.
Orada düzeltme yapalım.
Sadece bu izin verilme olabilir.
Siz bunu yap. Evet, olabilir olmaz izinde.
Ama sonradan gelişen olaylarla hayır, izin verilmiştir ama sonradan gelişen olaylarla ilgili olarak da bu tekrar şey yapılmıştır.
Olabilir mi? Verilmiş mi? Memur Bey, izin verilmiş mi, verilmemiş mi?
Şu anda yasak, hayır, önceden verilmiştir.
Olabilir de mi izin? Olabilir mi?
Ona ben şu anda sabah olmaz efendim.
Önceden verildiyse sabah gelin, burada tebliğ edin. Sabah olmazsa o zaman ne yapacaksanız yapın bana.
Bana yapacağınız bir şey varsa yapın.
Size biz ne yapalım efendim? Hayır, hayır. Sizle bizim ilgimiz yok bizim.
Ama böyle bir şey olabilir mi? Yani sizin yaptığınız doğru bir şey değil.
Bizim sizle ilgimiz yok. Sen şey burada mı?
Yarım saat evvel valiyle görüşmüşüm.
Okuttuğun
Kime okuyacaksınız?
şey
Okuduğunuz kendinize mi?
3 kuruş fazla para kazanmak için 301 işçiyi yok sayanlar, göz göre göre ölüme gönderenler, bu işçilerin güvenliğini sağlayamayanlar bugün iki tane tenteyle Akhisar'da Türkiye'nin güvenliğini sağlamaya kalkıyorlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak! Bir saniye, bir saniye.
Bizden korkuyorsunuz. Bunu çok iyi biliyoruz.
Arkadaş, müsaade eder misin bir?
Bizden korkun. Bizler hırsızlardan, katillerden 301 tane işçiyi göz göre göre ölüme gönderenlerden hesap soracağız.
Tamam arkadaş, bir saniye ya. Bir saniye ya.
Bu dava bizim davamız.
Şey, kim var burada?
Birleşik Haziran Hareketi yaptıklarınızın
Yok kimse arkadaş.
Bir saniye sayın vekilim.
hesabını sizden bir bir soracak.
Oho. Ekrem Türk burada mı?
Korkun bizden.
Vekili burada mı?
Müsaade eder misin arkadaş? Bir saniye.
Bu çadır bizim çadırımız.
Senin çadırın olduğu kadar halkın çadırı, ben de buradayım.
Hepimizin çadırı. Ben de sözümü
Kamil Kartal
Tamam.
söyledim.
burada mı?
Bir saniye.
Tamam. Tamam.
Ha?
Lütfen.
Şu arkadaş.
Yok arkadaş kimse burada.
Özgür, o şey, o kim?
Yapmayın arkadaşlar. Bakın germeyin ortalığı.
Siz sayın vekilim, biz gelmiyoruz efendim.
Bakın arkadaşlar yapmayın.
Bakın siz şey yapmayın. Bakın sayın vekilim, siz de biz kimseden nefret etmiyoruz.
Germeyin ortalığı. Nefretinizi, kininizi, öfkenizi bizden çıkarmayın.
Biz kimseye de kinimiz yok.
Saat 3.30. Saat 4'e çeyrek var.
Biz burada görev yapmaya çalışıyoruz efendim.
Bakın arkadaşlar görev yapacaksanız yarım saat önce görüştüğüm valiyi arayın. Çekinmeyin, korkmayın. Eğer siz bu çadırları bugün çadır dediğiniz, bakın arkadaşlar bu çadır dediğiniz gölgelikleri sökmeye kalkar iseniz inanın yarın Türkiye buraya gelir.
Bize verilmiş yazılı bir talimat var. Bu talimatın tersi verilmedikten sonra biz görevimizi yaparız efendim. Yarın olacakları da
Bak ben bunu bir sorumlu milletvekili olarak sizlere söylüyorum. Yetkili kurumlarınıza söyleyin.
Sayın Vekilim,
Sanal ortamda bu dolaşıyor şu an.
bilin.
Siz eğer buraya, Türkiye'yi buraya çekmeye çalışıyor iseniz yanlış yapıyorsunuz.
Bize verilmiş yazılı bir talimat var. Aksi bir talimat verilmeden de biz görevimizi yaparız Sayın Vekilim.
Sevgili memurum, ben söylüyorum, diyorum ki gidin yine konuşun.
Şey yapmayın.
Yarım saat evvel konuşmuşum. Yarım saat evvelki evet, yarım saat evvel konuşmamda Vali Bey olumlu bir tablo çizmiştir.
Biz konuşmadık, siz konuştunuz efendim.
Kendisi demiştir ki siz bilip bilmediğinizi bürokrasidesiniz siz.
Ben bilemiyorum. O zaman bizi arardı. Ben bilemiyorum arkadaşlar.
Gidin sorun.
Lütfen. Şimdi biz bunu ya siz sökersiniz ya da şey yapacağız efendim.
Hayır yapmayın.
Bunu geri yapacak. Ya lütfen, lütfen bakın bak gerginliğin tarafı biz değiliz.
Yapmayın bakın burada. Yapmayın. Sizsiniz arkadaşlar.
Gerginliğin tarafı sizsiniz. Hayır.
Sizsiniz arkadaşlar.
Biz burada görev yapmaya çalışıyoruz. Hayır.
Yapmıyorsunuz görev. Siz valiye telefon açmaktan korkuyorsunuz şu an. Valiye telefon açıp da alın son emrinizi, ne yapacaksanız yapın.
Sayın Vekilim bize emri veren buranın mülki amiridir.
Alın son emrinizi. Yarım saat önce olmaz. Kaymakam Bey.
Buranın mülki amiridir.
Olur mu canım, vali kendisi söylüyor.
Bilemiyorum.
Yapmayın arkadaşlar.
Benim haberim yok. Bilmiyorum efendim.
Bakın arkadaşlar yapmayın bunu.
Verilmiş yazılı emir bizim elimizdedir.
Bakın arkadaşlar yapmayın bunu.
Hayır.
Bu gerginliği çıkarmayın.
Biz çıkartmıyoruz.
Bak yalvarıyorum size.
Gerginliğin tarafı biz değiliz.
Bir milletvekili olarak yalvarıyorum size.
Hayır efendim. Gerginliğin tarafı siz değiliz.
Yapma arkadaş.
Sizsiniz efendim.
Yapmayın.
Hayır. Lütfen.
Bakın yapmayın bunu.
Sayın Vekilim.
Bunun hiçbir kusuru yok bunun.
Biz görev yapıyoruz.
Bu çadır değil.
Biz görevimizi yapıyoruz efendim.
Valiye çadır olarak söylüyorsunuz bunu.
Evet arkadaşlar. Gelin yavaş yavaş.
Yapmayın arkadaşlar.
Lütfen Sayın Vekilim, lütfen.
Bakın arkadaşlar yapmayın bunu.
Lütfen efendim, lütfen. Bak Sayın Vekilim.
Bak bunu yapmayın. Bak rica ediyorum.
Hayır efendim.
Hepinizden rica ediyorum.
Hayır, gidin arkadaşlar yavaş yavaş.
Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Yapma arkadaş yapma. Bak yapma. Yapmayın bunu arkadaşlar.
Bakın.
Yapmayın arkadaş. Yapma. Yapma. Yapma.
Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun beyler, bir şey yok.
Başardınız mı?
Sakin olun.
Başarınız bu mu şimdi? Yani bunu ülkeyi kurtardınız, iki tane şurada gölgeliği yıkmakla ülkeyi kurtardınız.
Ya bu mu şimdi ya?
Bu muydu şimdi yaptığınız?
Bu mu şimdi? İzin veren devlet iki tane çadır.
Bu mu sizin başarınız bu mu? Hallettiniz mi?
Çadır mı?
Bitti mi?
Gölgelikten korktunuz.
Şu an bitti mi?
Bizim onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Ya bir saniye arkadaşlar ya. Ne yaptınız arkadaşlar?
Tamam.
Bir saniye ne yaptınız? Bitti mi işiniz?
Bitti mi?
Biz buradayız. Biz buradayız. Bitti mi işiniz? Hallettiniz mi? İki tane gölgeliği kaldırdınız, işiniz bitti mi?
Tamam o zaman çekilin.
Görevini yerine getirdin.
Hadi gidin artık ya. Hadi boşaltın burası.
Boşaltabilirsiniz.
Boşaltın burası.
Boşaltabilirsiniz tamam.
Hadi gidin.
Becerdiniz.
Hadi gidin. Hayır arkadaşlar bakın.
Yaptınız.
Memura saldırmayın.
Tamam kardeşim.
Memura saldırmayın.
Hayır.
Ne bekliyorsunuz?
Bırak.
Memura saldıran falan yok.
Tamam.
Bak o saldırıyor arkadaşlar.
Yok saldıran.
Ne saldıran?
Ne saldıran? Ne saldıran? Sen iki tane çadırdan korktun.
Hayır. Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika beni dinleyin.
Bir dakika.
Tamam.
Beni dinliyorsunuz.
Sakin olun. Tamam.
Tamam.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir dakika Sayın Mühim. Bu devlet 301 tane insanı korumaktan aciz. Ama burada iki tane gölgelikten korkuyor.
Arkadaşlar. Tamam.
Tamam lütfen.
Önce gitsinler,
Tamam bir dakika, bir dakika.
Lütfen.
önce gitsinler o madenlerde önlem alsınlar.
Bir saniye.
Lütfen bak.
Beni dinler misin?
İnsanların ölmesini engellesinler.
Arkadaşlar bir saniye ya.
Onları koruyamayan devlet iki tane burada gölgelikten korkuyor.
Ya arkadaş bir saniye ya. Arkadaşlar görevinizi çok güzel yerine getirdiniz mi?
Bu saate kadar
Dokunmadın demeyin.
Getirdiniz.
neye dokunmadı?
Bir saniye.
Hayır hayır hayır.
Bir saniye arkadaşlar. Görevinizi yerine getirdiniz mi?
Tamam o bir saniye tamam bırakacağız.
Lütfen bizi yalnız bırakın.
Bu çadır şeylerini alın.
Lütfen. Bitmiş midir?
Biz toplarız. Siz bırakın onları.
Çimleri mi toplayacağız? Çimleri mi söküyorsunuz?
Biz toplarız.
Bırak sen.
Bırak, bırak bizim onlar.
Bırak onları. Bırak toplarız kardeşim.
Onlar bizim, bırakacaksınız.
Ya bırak kardeşim.
Arkadaşlar yapmayın.
Arkadaşım ya.
Ya ne gerek var yere düşmeyin.
Vermeyeceğiz çadırımı ya. Bu Haziran'ın çadırı.
Haksız yere alacağım. Ben alacağım.
Vermeyeceğiz polise.
Gibi. Haksız yere düşmeyin.
Titrediğiniz gibi yıkılacaksınız.
Bir saniye arkadaşlar.
Yıkılacaksın korktuğunuz gibi.
Haksız duruma düşmeyin.
Tamam.
Emir kulunuz.
Haksız yere düşmeyin. Arkadaşlar çek. Çek.
Tamam.
Bakın arkadaşlar çek artık yeter.
Çek ya. Ya çekil artık.
Sayın Vekilim bir saniye.
Çek bak. Tahrik ediyorsun bizi.
Ben takdir etmedim efendim.
Bak arkadaşları tutmaya çalışıyor.
Hayır. Bak benim sesim çekil.
Bitti mi arkadaş işin?
Tamam.
Arkadaş bitti mi işin?
Arkadaşlar gidin artık ya.
Arkadaş bitti mi işin?
Aldınız çadırı gidin.
Bitti değil mi?
Tamam. Bakın sen.
Ne olur çek arkadaşları ya.
Çadırı zaten kırdınız.
Ya arkadaş çek arkadaşları, bitti artık ya.
Yeniden kurulma ihtimali yok. Alın arkadaşları gidin.
Çocuklar gidin. Ya ne olursunuz ya.
Çekin arkadaşlar.
Gelmeyin.
Ya rica ediyorum ya, çekilin artık ya.
Tamam. Gidin artık. Tamam arkadaşlar çekin.
Yıkmadınız mı kardeşim?
Ya Sayın Vekilim bağırmaya gerek yok efendim ya.
Yıktınız değil mi? Ya arkadaş ne olur çek şunları ya.
Niye bağırıyorsunuz ya? Tamam çekeceğim tamam.
Ne bu ya?
Sakin. Evet arkadaşlar şöyle kenara bir çekin. Çekilin kenara.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Konuşma bitti.
Katiller halka
Başardın.
Tamam.
hesap verecek!
Tamam.
Katiller halka hesap verecek!
Tamam ses. Bağırma tabii ki tamam.
Niye çekmiyorsun ya, tahrik ediyorsun ya? Yıktın çadırı, tamam geç git.
Hadi gidin, nasıl olsa bizim güvenliğimizle işiniz yok.
Dünyayı kurtardınız dünyayı!
Biz kendi güvenliğimizi sağlarız.
Helal olsun helal!
Hadi gidin artık.
Hukuk bittiyse Haziran başlar!
Alın alın şunları.
Hukuk bittiyse Haziran başlar!
Hayır. Alın.
Niye alıyorsun?
Hukuk yoksa Haziran Hukuk yoksa Haziran başlar!
Niye alıyorsun arkadaş? Ya bizi gözaltına almaktan korkmuyorsun. Kimi gözaltına alıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sanki gözaltıyla korkutacaksınız bizi.
Alın alın alın.
Bu ne ya? Tamam gözaltına alın, ne olacak? Müdür, bu ne ya?
Ne oldu, memleket mi kurtuldu?
Ya kapattık bitti.
Ne oldu, memleket mi kurtuldu?
Sustular. Tamam. Sustuk kardeşim.
Yaptınız gürültü değil miydi bu?
Arkadaş. Bir saniye arkadaşlar ya.
Tehdit ediyorsun kaç saattir, ayıp ayıp.
Allah Allah.
Böyle bir şey yok.
Slogan atmayın.
Bir saniye.
Sana sormayacağım, atıp atmayacağım.
Slogan gecenin yarısında tebligat yapan polise slogan atılır.
Ne olur. Bir saniye.
Gözaltına alın o zaman.
Sayın müdür.
Tamam.
Bir saniye ya, bir saniye.
Sayın müdür. Sayın müdürüm. Sayın müdürüm.
Gözaltına alın.
Alın ocakları da kaldırın. Ocakları da kaldırın.
Bir saniye.
Ya arkadaş.
Bir saniye ya, bir saniye.
Yapma bakın.
Onlar özel eşya.
Tahrik etmeyin beni ya.
Benim sabrım taştı.
Arkadaşım bak, onlar özel eşya.
Ya benim sesimi tahrik etme ya.
Benim sabah işim var.
Alamazsın onları.
Alın bağıranları alın.
Özel eşya onlar kardeşim. Niye alıyorsun onları?
O zaman tebliğ ediyorum ben sana.
Peki şimdi ben bağırırsam
Alın tebliğ edin.
Ben slogan atıyorum o zaman, beni alın.
alacak mısın beni? Bir saniye, bir saniye. Ben bağırırsam
Ya gözünü seveyim.
Hayır almıyorum sizi.
alacak mısın beni? He?
Sizi almıyorum.
Niye?
Almıyorum sizi.
Neden?
Almıyorum sizi.
E peki buradaki bağıran oğlum beni de al.
Bağıramazsınız. Siz vekilsiniz.
Peki ben bağırırım şimdi. Bağırsam beni alacak mısın?
İnsanlar rahatsız oluyor.
Peki beni alır mısın bağırırsan?
Bu
Ne
İnsanlar rahatsız.
rahatsızlığın kaynağı sizsiniz.
olur bize...
Saldırınızdan rahatsız olmadı mı insanlar?
Sayın müdür, çek şunu, tahrik etme bizi ne olursun.
Tamam bitti. Konu bitti.
Bitti, ne olursun çekilsinler.
O zaman davasına kalkın seslerini kessinler.
Dağılmıyoruz, buradayız.
Tamam sesini kessinler ama sesini kesin.
Oturmayacak mısın? Kestik.
Tamam.
Tamam lütfen al bunları.
Sana sormayacağız sesimizi ne zaman
Tamam.
Ya arkadaş bir saniye ya.
keseceğimizi sana sormayacağız.
Gürültü yapma.
Sana sormayacağız.
Arkadaş bir saniye ya. Bir saniye ya.
Sayın Vekilim siz bir saniye ya.
Ya oturalım konuş şurada ya.
Bak gürültü yaparsanız.
Bir dakika beni oturalım kardeşim şurada ya.
Tamam geç.
Çek arkadaş.
Tamam çekin geriye.
Oturacağız burada, tamam.
Lütfen.
Tamam.
Bu Türkiye'nin görmek istediği manzara değil bu.
Sizi istemiyoruz.
Elinizden gelse milletvekilini alıp götüreceksiniz ya. Yok arkadaş, çay içeceğim burada ben.
Ya.
Ya yapma artık ya.
Bilerek devam et ya.
Çıldırtma beni ya.
Devam et.
Ya çıldırtma beni ya.
Devam et, işine bak. İşine bak.
Tamam beyler. Tamam.
Bu şekilde olmaz bak.
Provoke etmeyin o zaman.
Ama bu sakın biz oturuyoruz.
Ayıptır ya.
Olmayacak. Bakın beyler,
Uyardık.
Provoke etmeyin.
biz oturacağız burada.
Bak kaç saattir uyardık.
O kadar. Biz gözaltına alınmaktan çekinmiyoruz.
Tamam arkadaşlar gel oturuyoruz şurada.
Bir saniye, bir saniye.
Oturuyoruz şurada. Oturacağız şurada, gelin.
Sayın Vekil bir saniye.
Oturacağız şurada.
Tamam, dokunma ya.
Bir saniye arkadaş.
Ya arkadaşlar
Kapandı tamam.
Tamam lütfen siz de.
oturalım şurada, yapmayın ya.
Tamam oldu. Bir dakika. Bak.
Oturalım.
Bak böyle konuşamazsınız.
Olsun, gelme ya.
Bağırmasınlar.
Gelme, oturalım şurada ya.
Ya siz saat 4'te müdahale ediyorsunuz, bize rahatsız ediyorsunuz diyorsunuz.
Bir saniye abi. Bir saniye, bir saniye.
Biz rahatsız, hiç mi rahatsız ettik mi biz burada?
Bir saniye, bir saniye.
Tebliğ okudunuz mu?
Neyi tebliği?
Tebliğ diye bir şey yok.
Yok. Tebliğ mi var bir
Tebliğ diye
Bir şey
saatte?
sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız.
okumazlar arkadaşlar. Tamam.
Bir saniye lütfen, ben avukatım ya, bırakın.
Tamam bulunursunuz.
Tamam biz oturuyoruz, biz oturuyoruz
Kanun hakkınızı arayın.
Tamam bir dakika.
biz oturuyoruz.
Gelin geç. Geç oturuyoruz, ne yaparlarsa yapsınlar.
Ya bir dakika ya, sakin olun, bir şey yok ya.
Tamam kanunuz hakkınızı ararsınız.
İlk kez mi görüyoruz bunu?
Buyurun.
Bir sorun yok.
Ne demek ya, sen kanunsuzluk yapacaksın, biz ondan sonra git hakkımızı arayacağız.
Ya bir saniye.
Ara hakkını kardeşim.
Tamam bir saniye. Teşekkür ederiz beyler. Sağ olun. Tebligat yapılmadı. Akhisar Emniyet Amirliği ve Manisa Valiliği yasa dışı bir iş yaptı bu akşam.
Tamam.
Bu bütün kayıtlara böyle geçsin.
Tebligat okundu size.
Yarın tebligat okunmadı.
Okunmadı.
Burada tellal çıkartamazsınız. Tellalla bu iş olmaz. Yasa dışı iş yapıyor Akhisar Emniyeti.
Okumadınız zaten.
Bunun altında kalacaksınız.
Okunmadı.
Tamam susar mısınız? Milleti rahatsız etmeyin.
Siz rahatsız ediyorsunuz. Bunu da bilin.
Bilin ki okumadınız.
Siz buraya yasal izne alınmış bir çadırı darmaduman ettiniz.
Siz bilin.
İzin sonradan kalktı.
Tebligat yapmadınız.
İzin sonradan kalktı.
İzin alınmış bir çadırı dağıttınız.
Tamam.
Emniyet mensupları suç işliyorsunuz.
Tamam.
Yasalara aykırı davrandınız.
Hakkınızı arayın lütfen.
Akhisar Emniyet Müdürlüğü suç işlemiştir. Manisa Valiliği suç işlemiştir. Bunun hesabını vereceksiniz.
Özgür hadi gel. Çadırları sabahleyin şimdi şey yapıyorsun, bir tane çadır gelecek yarın buraya millet yapacağım.
Böyle bir şey olur mu ya? Polis devletine döndü ya. Yazıktır, ayıptır ya.
Devam et.
Bunlar şey yapsın.
Babaanne mutlaka gelmesi lazım.